bin dokuz yüz elli iki yılında Adnan Menderes bir yurt dışı turu yapıyor. Bu yurt dışı turunda Abdülhamit Han'ın kızı Ayşe Sultan'ın orada yaşadığını öğreniyor. Fransa'ya gidiyor. Ben ziyaret etmek istiyorum Ayşe Sultan'ı diyor. Türkiye Cumhuriyeti Başbakanı Adnan Menderes. Bir apartmana giriyorlar. Bodrum kata iniyorlar. Bir kömürlük, sadece bir yatak ve yatağın üzerine su dökülmüş gibi ıslak ve oda koku içinde. Yatağa oturduğunda pantolonunun nemlendiğini hisseder Adnan Menderes. Ama içinde koskoca Şevketli Sultan Ulu Hakan Abdülhamit Han'ın kızı yatmaktadır. Ne yapıyorsun burada der. Der ki benim imkanlarım bu. Komşuların verdiği ekmekle, yemekle geçiniyorum. Zaten verenden öldü. Orada ancak verem olunur. Başka bir şey olunmaz. Adnan Menderes Türkiye'ye getirmek istiyor. Ama yasal bir problem var. Havalimanından giriş yapamaz. Çünkü ömür boyu deport yemiş bir ailenin çocuğu. Topluyor meclisi. bin dokuz yüz elli iki yılında hanedanın yalnızca kadınlarının yurt dışından Türkiye'ye girme haklarını veriyor.